Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors videosu çekiyorum. Arkadaşlar kapımı kapattım da gidelim. Ee, Doors videosu deli gibi tutmuş. yedi yüz kişi izlemiş. İnanılacak gibi değil. yedi yüz kişi yani. Bayağı çok yedi yüz kişi, ne bileyim. yedi yüz yani. O yüzden ben durur muyum? Durmam. Tabii ki bir kere daha çekeceğim. Ama şöyle bir şey var bu arada. E, bu çekmede şöyle bir şey var. Hmm. Şimdi ben eskiden daha çok çekiyordum. Şimdi bir tık e, tatil modundan gittim. Artık eve döndüm. Ödevlerime başladım falan. Bu yüzden bir, bir tık daha az video gelebilir. Ama gelecek yani. Mesela kaç haftadır video atmıyorum bilmem. Hafta olmuş mudur onu da bilmem. Hep üşeniyorum. Yatakta yatıyorum mesela. Salona gidiyorum. Klimayı açıyorum. Yatıyorum şeyde. Koltuğa. Umarım bu da çok izlenir. Ee, ikinci bölüm deli gibi izlenmiş. İkinci bölümdü galiba. Ama burada kapı nerede? Tamam buradaymış. <laughs> Kapıyı göremedim. Derinecek kadar var. Bu Doors'un burada e, Gamer Yaman'la da gelebilir. Yakında belki Counter Strike de gelebilir. Garip garip onlara gireceğim ben de. <coughs> Garip dediğim yani şu an oynadığımız oyunların arasında oynamayacağım. Mum. Bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor. Bir dakika. Annem geldi de. Oh my gosh. Böyle hiç hayatımda hiç böyle koridor görmemiştim. Bir Nisan sürümünü oynamamı istiyorsanız bir tane like atın. Sadece bir tane. Çünkü ben bu YouTube'a eğlencesine yapıyorum. Okuldaki arkadaşlarım yapıyor diye.
Nerede oğlum bu? Tabi köşeye koymuşlar. Yok şuraya koy kanka. Eğilip geçeyim oradan. Çok da çekmece açmayacağım ya. Benim şansıma çakmak çıkmıyor genellikle. Hapşu. Ay hapşuracağım, hapşuramıyorum. Aynı yerinde çıktı şu en sondaki tab- en ilk tablo. Ee, size kaçta ölüyorum? Çok şaşırdım bu arada ben. Şeyin çok izlenmesine doğrusu. Ben Minecraft daha çok izleniyor gibi düşünmüştüm. Ben inanamıyorum hala. Birisi bence bilgisayarı açık bıraktı. Ne oldu lan? Ne? Oğlum bilgisayarın sesi mi kapalı? Ee, bir tur daha oynuyorum. Çok kısa oldu bu ya. Play again, play again. Ay. Aslında otuz Robux verip şey yapabilirim ama Robux'um yok. Hmm. Neyse, Gamer Yaman'ı bir yıl içinde geçersem verecek bana Robux. Artık benim de Robux'um olacak. Ben inanmıyorum hala sekiz yüz izlendiğine, yedi yüz sekiz yüz izlendiğine bilmiyorum. sekiz yüz olmuş mudur bilmiyorum da. Yani ilk baktığımda altı yüzdü. Delirmiştim. <laughs> Sonra şu on sekiz param mı var? Nasıl? Evet, sorgulamıyorum, harcamışımdır. Galiba bir keresini harcamıştım ama o farklı bir hesaptı ya. Bu sefer çekmeceleri hiç açmayacağım. Dümdüz gider kaç kapı bitirebilirim? İki, bir tane <laughs> bitirebiliyormuşum. Ben bu denk gelmeye bağlı.
Ee, niye konuşmadım ki? Buraya bakacağım ilk. Sen değil. <laughs> O demiş. Bir an deliriyordum. Kapı niye açık? Ben yanlış kapıdan mı geçtim? <laughs> Ya. Çok garip bir insan. Tam onuncu kapıya kadar gitmiştim ben. Aldım. Bazı insanlar beleş içerik üretiyorlar. Şurada bir şey görüyorum ama o muydu? Oysa bak hep burada çıkar artık. Öyle düşündüm yani. Bu kaçıncı oluyor? Buradan açmamız. Bilmiyorum. Of, şimdi kilitli olacak demiş. Şaşırdım. Şaşırttım beni dost. O ne o ne o ne o ne? Hiçbir şey olmuş. Cidden orada bir şey olduğunu düşündüm. Of. Ne bu kadar sıcak oldu? Işıklar yanıp söndü mü? Ama sönmedim. Çıkayım o zaman. Sönmüş. Ay, bir an sönmedi zannettim. <laughs> Kendi rekorumu mu kıracağım acaba? Ama kendi rekorum diyorum bakın. Parantez içinde kendi rekorum. Ay, yanlış yere baktım. Bunu alacağım, oraya koyacağım, sonra onu alacağım, oraya koyacağım, olacak. Alayım seni. Olmayacak. Of. yüz yirmi bin kere git gel yaptım ya. Hala sanki şu olmadı gibi geliyor ama. Hadi bir çakmak falan çıksın da. İşim kolaylaşsın. Vitamin falan çıksın.
Ahanna. Ahanna en sevdiğim yer. Çakmak bak. Keşke başka bir şey dileseydim. <gasps> Bunu da buldum. Zaten burada olmazsın başka nerede olabilirdi yani? Yere mi koyacaklar adamlar? Hmm, ya. Biz geçen de Gamer Yaman'la video denemesi yapıyorduk. Yani çekiyorduk. Aha da. Bu ilk videoda C K karşılaştırma anlamı olabilir. Olabilir. Direkt buradan çıkması yok mu? Yatağın altına koymamışlar. Kapıya baktım. Hayır ya, çekmeceye koydular. Aa, buradaymış. Daha çok ararım diye düşünmüştüm ama. Ama inşallah bugün C K'de denk geliriz. Çünkü denk gelmek istiyorum. Yanıp yandı, göz falan da yoktu. Bazen böyle emin olamıyorum, emin olamıyorum çünkü yani ne fake'ler gördüm, ne fake'ler gördüm. Siz bir bilsiniz. Ay. Bu da on beş dakika geçmez değil mi benim iki dostum? Çünkü on beş dakikaya geçince olmuyor. Neyse. Ben Seek'te falan ölürüm. Tabii ki de öleceğim yani. Gözcük var. Özel çakmak tutunca eskiden yok oluyor zannederdim. Ha zaten dolap yok. Nereye saklanabilirim? Gitmedim ki, gitmedim ki, gitmedim ki. Aha da oldu da bitti maşallah. Daha olmadı, dur dur. Sak nereye olmadı ki? Parayı alayım da. Anam. Aha da, aha da. Biz Gamer Yaman'la falan başka bir şey oynamıştık. Aha. Ne yapacağım, ne yapacağım bilmiyorum ki. Hiçbir şey bilmiyorum ki. Hiçbir şey bilmiyorum ki. Hiçbir şey bilmiyorum ki. Hiçbir şey bilmiyorum ki. Nereden geçeceğim bilmiyorum ki. Ay, hiçbir şey bilmiyorum ki ben bu Doors hakkında neredeyse. Arkama bakmak istiyorum ama bakamıyorum. Ne kadar geçeceğim, ne kadar. Hayır, yanlış. Yanlış. Aa. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.